Merhaba arkadaşlar, ben Cyber Warrior Lojistik Timinden Atilla Taha Korkuteli. Bugün size Kali Linux'tan Recon-ng programını tanıtacağım. Bunu nasıl kullanabildiğimizi anlatacağım. Ne işe yaradığını anlatacağım. Nelerde yardımcı olduğunu anlatacağım. <clears throat> Videoyu çok uzun tutmamaya çalışacağım. Sizi de sıkmak istemiyorum. Onun için hemen de Kali Linux'umuza geçelim. Kali Linux'umuzda uygulamalarda Information tabı altında Recon-ng aracımızı çalıştıralım. Bu şekilde bir karşımıza görsel çıkacak. Bu programı ne gibi yerlerde kullanacağımızı hafifçe bahsedeyim. Social Engineer konusunda web site, hedef site üzerinde bilgi sağlamak için kullanabileceğimiz yegane araçlardan bir tanesidir. Bununla birlikte bulunan <clears throat> hedef sitemizdeki subdomainleri, hostingle ilgili siteleri gibi bulmamızı sağlayan, internette <clears throat> daha önceden bizim bulduğumuz hedef sitemizdeki açık var mı veya hedef sitede daha önceden bir açık bulunmuş mu gibi database'leri search etmemize yarayan araçlardan bir tanesidir. Size bütün modüllerini anlatmayacağım. Birkaç modülünü anlatacağım. Diğer modüllerin nasıl kullanıldığını anlatacağım. Bütün modülleri anlatarak uzun sürmesini istemiyorum videonun, tekrar söylüyorum. Şimdi ilk başta Workspace dediğimiz <clears throat> workspace at mynet.com komutuyla bir workspace ekliyoruz. Sonra bunu add komutundan domains ekleyerek mynet.com. Ondan sonra ise domainimizin yapılıp atılıp atılmadığını kontrol edelim. Show komutuyla domains. Evet, eklenmiş. Şimdi biz bunu <clears throat> netcraft load komutuyla netcraft ile sitesindeki subdomainlerimizi öğrenelim. Run komutundan çalıştırıyoruz. Bekliyoruz.
Evet. 29 tane subdomain buldu. Bununla birlikte brute yapalım bir de. Brute yaparak da biz bize sunulmamış, internette gözükmemiş subdomainlerini bulmamıza şey yapıyor. Load brute. Buradan brute host modülünü çalıştıracağız. Load brute host. Run komutuyla çalıştırıyoruz ve şu anda bir brute gerçekleşiyor. Bu tamamen kendi modülünde bulunan sayıları deneyerek, tahmini şeyleri deneyerek bize burada subdomain bulmamıza yarıyor. Bu biraz uzun sürebilir. Bundan önce de bir video çekmiştim. Kalitesi biraz düşük olduğu için yayınladım ve yayından kaldırdım. Recon-ng hakkında biraz daha bahsedeyim burada beklerken. İnternette araştırma yaptığım zaman bu konuyla ilgili CyberWarrior'dan yine lojistik timinden bir arkadaş daha anlatmıştı. İşin açıkçası ben çok hani kendimi tatmin edemedim bu konuda. Bunun için yeni olarak bir video çekerek, video konusunda biraz acemiyim, onun için sürçülisan yapıyorsam affola. Evet, 96 tane yeni subdomain keşfetti. Bunlara bakalım hangileriymiş. Evet. Totalde ondan öncekinden beraber 152 tane subdomain keşfedilmiş ve bunları nerede bulmuş? Netcraft'tan bulmuş, VPN Hunter'dan bulmuş. VPN Hunter'ı birazdan göstereceğim. Yani sanırım ben önceden search ettiğim için eski kayıtlar da çıkmış. Gördüğünüz gibi burada 152 tane subdomain'imiz var. Şimdi isterseniz VPN Hunter'dan bahsetmiştim. VPN Hunter'ı çalıştıralım. Load komutuyla VPN Hunter yazıyoruz ve run etiketinden çalıştırıyoruz. Yani Workspace eklememizin sebebi normalde <clears throat> modülleri teker teker çalıştırırken hepsini options komutuyla source'lerini veya target domainlerini belirlememiz gerekiyordu. Workspace ekleyerek ve buna bir domain ekleyerek bunu her komutta tekrar tekrar denemek yerine, her komutta tekrar tekrar yapmak yerine komutlarımızı daha kısaltıp daha kolaylaştırıyoruz işimizi. Evet, şu anda bekliyoruz. VPN taraması gerçekleşiyor. mail.mynet.com. Burada bir VPN bulunmuş. Şimdi ise Resolve dediğimiz hostinglerle ilişkili siteleri bulalım. Yine load komutuna resolve komutunu çalıştırıyoruz ve load'la bu sefer tamamen yolunu kopyalıyoruz. Çünkü aracımızın kafası karışabiliyor. Orijinal resolve'yi alıyor. Çalıştırdıktan sonra, tamamen yolunu yazdıktan sonra run komutuyla çalıştırıyoruz. Framework input. Daha önceden yaptığım için bir hata veriyor. Resolve Rosul Reverse Rosulve. Kusura bakmayın telaffuzda hata olduysa. Şu komutu da çalıştırabiliriz. Gördüğünüz gibi modülleri tek tek deneyerek modüllerin ne işe yaradığını da bulabiliyoruz. Yine load komutuyla. Sanırım boşluk olduğu için bulamıyor. Clear komutundan bir temizleyelim. Yine load resolve komutunu çalıştıralım. Load komutunu resolve'yi çalıştıralım. Yapıştır. Run. Source no input. Büyük ihtimalle ben önceden de bulunduğu için, önceden de bu domainleri bulduğum için tekrardan ekleme yapmak istemiyor. Tekrardan bulunduğunu söylüyor. Yanlış anlamıyorsam.
Source contains no input. Kaynak eklenemiyor diyor. Load run komutuna çalışıyoruz. Bu sefer çalıştı. Bazen böyle hatalar verebiliyor. Kusura bakmayın. Hatanın kaynağını anlayamadım işin açıkçası. Onun için size yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Gördüğünüz gibi mail adreslerinden ilgili olan, hosting adresinden ilgili olan diğer siteleri de buldum. Şimdi show komutuyla hostumuza baktığımız zaman bütün ilişkili şeyleri, ilişkili subdomainlerini, hosting bilgilerini, IP adreslerini bulabiliyoruz. Tabi bu benim anlattığım işin onda ikisi, onda üçü olacaktır. Çünkü bu işin açıkçası ulaşım bilgilerini, mail adreslerini gibi bu program sayesinde bulabilirsiniz. Şimdi ben size bir de modülleri nasıl kullanacağımızı, nasıl istediğimiz modülleri kullanacağımızı anlatayım. Bunun için hedef sitemiz, hedef ülkemiz olan Rusya üzerinden bir siteden anlatacağım. Şimdi ilk başta show modules komutuyla programımızda olan bütün modülleri gösteriyoruz. İkinci olarak şurada mesela Punk Spider database'inde daha önceden sistemin hedef site üzerinde belli bir açık bulunmuş mu? Açık bulunmuşsa bu açıklar nelerdir gibi araştırmaları yapmamıza yarayan bir database. Bunu hemen de kullanalım. Aynı zamanda XSS açığı içinde ayrı database'ler mevcut. Bu database'lerden de araştırabilirsiniz, sorgulayabilirsiniz. İlk başta modülümüzü kopyalıyoruz. Use komutuyla da modülümüzü kullanıyoruz. Show Options komutuyla bizim ayarlarımızı gösteriyor. Ve şu ankinde mesela şu an modülümüzde tek gerekli alanın source'un source olduğunu söylüyor. Ama diğer modüllerde request'te yes no demesi gereklilik. Yes dediği zaman biz o değere value atamamız gerekiyor. No dediklerinde ise default olarak da işleme sunabileceğini söylüyor. Set komutuyla, set source komutuyla Pardon. Set source komutuna hedef sitemizi source'a ekliyoruz. Run komutumuzdan çalıştırıyoruz. Şu anda bir search yapıyor. PunkSpider database'inde bir search yapıyor. Yaptığı search'te bize SQL olup olmadığını söylüyor. Örnek olarak bir tane SQL açığı önceden bulunmuş. Buna bakalım doğru muymuş? Evet, gördüğünüz gibi siteye girdiğimiz zaman SQL hatasını verdi. SQL injection web sitede mevcutmuş. Close tab diyorum. Bir de XSS açığı bulunmuş. Bu var mı yok mu diye kontrol edelim. Evet. Alertimize uyarı mesajımızı aldık. Burada da XSS açığı varmış. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Tekrardan soru sormak istediğiniz konuları yorumda veya YouTube'a atacağım ben bu videoyu. YouTube'da sorabilirsiniz. Teşekkür ederim hepinize dinlediğiniz için. İyi günler.